Gel hayatım.
Aa, kim gönderdi ki bunu?
Size geldi hanımefendi.
Kimmiş Burhan?
En özel arkadaşıma. Ayla. Ne bu böyle? Sosyetede yeni bir numara mı? Kadın kadına çiçek göndermek falan.
<laughs> Sen anlamazsın aramızda.
Ah bu kadınlar ah.
Merhaba, Esma ben.
Biliyorum. Aldın mı hediyemi?
Evet, <laughs> teşekkürler. Ama bir daha eve hediye gönderme, olur mu?
Niye ama hiç kötü bir niyetim yoktu ki. Yani Ayla'nın yoktu.
Sen çok tehlikeli bir adamsın.
Evet, en iyi özelliğim budur. Sıla'yı görmeye gittin mi?
Aa, henüz gidemedim ama gideceğim.
Git, sonra da bana haber ver. Olur mu güzelim?
Gitmezsem ne olur?
Üzülürüm. Sen de ben de çok iyi bir fırsatı kaybetmiş oluruz. Anlaştık mı?
Anlaştık. Gideceğim.
Bana nasıl geçtiğini haber ver.
Tamam.
Öpüyorum seni.
Ben de. Hoşça kal.
Demek Boran'a hafiyecilik oynamakla meşgulmüş ha? Yakında uzaktan izlemek zorunda kalmayacaksın. Bizzat mezarının başında serenatlar dizebilirsin Boran'a.